Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Çanakkale'nin merkezinde bulunan ve şehrin tarihi ve kültürel zenginliklerini yansıtan önemli bir müze olan Çanakkale Seramik Müzesi'ni tanıtacağım. Çanakkale Seramik Müzesi, Çanakkale'nin merkezinde kordonun sonunda bulunan tarihi bir hamamda yer almaktadır. Müze, iki binli yılların başında Çanakkale Boğaz Komutanlığı tarafından Çanakkale Belediyesi'ne devredilmiş ve iki bin iki yılında ziyarete açılmıştır. Müze üç bölümden oluşmaktadır. Giriş mekanı, müzenin girişinde Çanakkale seramiklerinin tarihçesi ve gelişimi hakkında bilgi veren bir panonun bulunduğu yerdir. Soyunma mekanlarında ise Çanakkale seramiklerinin farklı dönemlerine ait eserler sergilenmektedir. Yıkanma mekanlarında ise Çanakkale seramiklerinin üretimi ve kullanımı hakkında bilgi veren sergiler yer almaktadır. Müzede Çanakkale seramiklerinin farklı dönemlerine ait yaklaşık on bin eser bulunmaktadır. Bu eserler arasında on dokuzuncu yüzyıldan kalma İznik seramikleri, yirminci yüzyıldan kalma Çanakkale seramikleri ve günümüz sanatçılarının seramikleri yer almaktadır. Müzede ayrıca geleneksel Çanakkale seramik yapım tekniklerinin öğretildiği bir atölye bulunmaktadır. Bu atölyede ziyaretçiler kendi seramiklerini yapma şansı bulmaktadır. Çanakkale Seramik Müzesi, Çanakkale'nin tarihi ve kültürel zenginliklerini yansıtan önemli bir müzedir. Müze her yıl yerli ve yabancı binlerce ziyaretçi ağırlamaktadır. Müzenin girişi ücretsizdir. Pazartesi günleri hariç her gün dokuz on yedi saatler arasında ziyarete açıktır.
Kurtuluş Savaşı sonrası eklenen bir bina. Aynı zamanda karargah olarak kullanılmış.
Ortadaki yeşili e, iskelenin karşı tarafında top var. Topun orada onun e, bayağı böyle iki üç metrelik bir boyu var.
Hmm.
Onu görebilirsiniz. Bunlar da günümüz yorumları. Şu an Çanakkale'de e, üreten seramikçilerin içlerinde müzayededen aldığı isimsiz atlar da vardır. Güncel yorumlar da vardır.
O sanatçının eserleri hangileri?
Ee, karma, karışık, her biri karma.
Karışık, karma.
Yani çoğu buradaki seramikçi arkadaşlarımızın yaptığı işler. Ee, tabii şeyden de esinlenme var. Truva atından da.
Evet evet onu fark ettim.
Yani o işte şey karışıktır. Truva atı, Çanakkale. Çanakkale atların üzerinde bol şey vardır. Bezeme.
Yani simit testisi, yorumu mesela atla yapmış. Ama biraz çana, şeyden, Truva'dan etkilenmiş. Mızrağını, kalkanını koymuş.
Evet.
Şunlar orijinal boylar, yani orijinal şeklindedir. Minyatürü. Arkada e, deliği var. Servis yaparken e, yağlık ya da sirkelik diye kullanılır.
Aa.
E, suyun akışını ya da yağın akışını buradan kontrol eder. Ya, yap, bunlar zaten Çanakkale seramiği Kütahya ya da Eskişehir'de kıyaslandığında Kütahya, Eskişehir o taraflar e, saray seramiği diye geçer.
Yani evlerde böyle kullananlar var mı?
Yani orada üretilenleri hiçbir e, köy evinde bulamazsınız.
Hmm. Ha tabii saray için üretiyorlar.
Saray için üretilir. E, Çanakkale'de tam tersi halk seramiğidir. Yani bütün bu aşağıda gördüğünüz objelerin hepsi e, anneannelerimiz, nenelerimiz, işte dedelerimiz evde evde e, günlük yaşamlarında kullandıkları objeler.
Yani buradaki köy evlerinde var. Peki köy evlerinde de böyle truva atlarını kullanıyorlar mı?
E, Truva atı demeyelim de işte şey, Çanakkale yani at başlı testisi mesela.
Ha. Ha, anladım, anladım.
E, işte nedir? E, düğünlerde gelinler e, kullanırmış, hediye edilirmiş. E, sonra e, gaga ağızlı testi, ibrik ağızlı, bunların hepsinin bir ismi, bir şeyi var, hikayesi, kullanılma amacı.
Ha.
Bir tane testimiz var aşağıda. Mesela o evin e, eve bir erkek çocuk dünyaya geldiği zaman ona hediye olarak göster getirilirdi, götürülürmüş.
Öyle mi? Ona da bakalım.
E, ağzı böyle olan formlar e, erkek çocuğu doğduğu zaman eve hediye götürülürmüş. E, bunlar simit testisi diye geçer. Yağlık, sirkelik. Şu sahanlık, e, yumurta kırıp e, yani <laughs> günümüz yani şeyde eskiden hala bunu kullananlar var köylerimizde.
Aa.
Közün üzerinde yumurtayı kırıp kapağını kapatıp sahanda yumurta. E, at başlı testimiz. E, tabaklarımızın hepsinin e, çok hakim değilim konuya, yanlış bilgi vermemek için e, tabakları es geçiyorum. Ama her birinin bir hikayesi, bir deseninin ismi vardır.
Evet.
Çok eski döneme ait bir sahanlık.
Sahanlık.
Hı hı. Ee, şu hokkalık diye geçer. Mürekkep.
Ha, ressamlar.
Yani yazı yazmak eskiden kalem, tükenmez kalem yok yani e, şeyde.
Ha, evet.
E, bunlar da yağlık sirkelik diye geçiyor. Sol tarafta kanguru çok kullanılır. Deve e, fıçılarımız, tekli fıçılar, ikili fıçılar çok vardır. E, aslan figürü, bu da sirkelik diye geçer. Yine arkasında deliği vardır.
Ha.
Deliğinle Suyun işte yağın akışını parmaklarına kapatıp açarak.
Yani bu figürü de yani bu tarz figürleri köylüler kullanıyor.
Tabii. Tabii.
Vay, çok ilginçmiş.
Yani köylüler demeyeyim de genel Çanakkale'de, aynen Çanakkale'de hani e, maşrapalarımız, e, şunlar e, yanlarında bu tür e, şeyi varsa, eğer haznesi varsa mesela tıraşlık diye kullanılırmış.
Ha, genel Çanakkale.
İçindeki suyla sonra elini yüzünü yıkama.
Evet.
E, aynalı testinin mesela, aynen yani işte şey tıraş malzemelerini.
Tıraşlık çok ilginç. <laughs> Gerçekten. Ya anlatınca çok başka bir boyuta geçti şu an. <laughs>
Sonra e, Çanakkale'de e, şeyleri, evlerinin genelde şeyleri böyledir, desenleri. Ağaçları, e, ev, cundalı evleri.
Evet.
Günlük yaşantıda kullanılan yani.
Ha, yani evet.
E, şu e, gaz lambası.
Aa.
Günlük yaşantıda kullandıkları tabakların hep desenliymiş, böyleymiş.
Evet. Bir de özet geçmek gerekirse burası bir hamamdı. Askerler kullanıyordu. doksan, günümüzde doksanlı yıllara kadar da kullanıldı.
Kullanıldı.
Sonradan Çanakkale Belediyesi.
Çanakkale Belediyesi evet, Seramik Müzesi haline getirdi. E, mangalı, ev içi mangalı. Üzerindeki suyuyla hem işte ılık abdestlik ya da e, yemeklerde şeylerde kullanılır.
Aa, evet. İrbik gibi.
İbrik gibi. E, at başlı testinin yapım aşaması. Gövde, sonra parçalar tek tek ekleniyor. Ee, üzerine renkli astar, en son son pişirimde renklendirilmiş hali.
Evet.
Şunlar küçük çarıkları. Ee, tuzlu karabiberlik diye geçer.
Aa.